Herkese selamlar. Ben Andy. Bugün Need for Speed Underground 1000 oyununun final bölümündeyiz. Artık şu yarışı da tamamen birinci bitirip oyunu tamamen bitirmek istiyoruz. Allah'ın izniyle. Bu arada herkesin cumasını mübarek olsun. Kıldığınız namaz da kabul olsun. Eğer bu save dosyasını istiyorsanız size atabilirim link halinde. Yorumlarda belirtin. Çok uzatmadan bu kanser yarışı 350Z'si olan küçük eti kızı yenelim artık. Nissan 350Z'si olanı. You don't bet ya. Çok çok ümitli olmayın diyor yani. Geçen de 3-4 kere denedim. Sinir olunca L'ye geçince haliyle bu bölüme kaldı. Final bölümü. Artık bitirelim. Bu arada bu final bölümünden sonra bir video daha gelecek. O da sürpriz olsun. O videoya sonra söylerim. Zaten videodayken açıklarım yani. Hani başlıkta yazarım size için. Neyse geçelim hadi final yarışına. Lanet olsun adamım. Bitirelim artık şu oyunu. Hadi be. Hadi geçelim artık şunu be.
Aman Allah'ım, çarptırdık. Ay, lütfen ya. Bitireyim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ondan sonra Need for Speed Underground 2 serisi yapabilirim ya, çok isterseniz eğer. Şu anda sadece bu yarışı ve oyunu bitirmek istiyorum. Yani yarışı bitirmek istiyorum. Daha başka yarış olmaz herhalde diye düşünüyorum yani.
Beyler bitirdik. Bitirdik ya. Oh. Biraz fazla odaklandım, kusura bakmayın ama bitirdik be. Demek ki olay neymiş? Tribunonu alıp body kit çekmekmiş. Ay. Kalbim ağrıdı yani. Ne Alle'nin pompası bir yarış. Tebrikler, 7500 dolar bankanıza eklendi.
You did it! I can't believe it! You won! You won!
Bu kim lan?
<laughs> Is that your fantasy?
Evet, diyor ki Underground mod, yani kariyer modunu tamamladınız. Quick Race yarışı, yani hızlı yarış modunda her şeyi açtınız. Şu anda her şeyi açtınız diyor. Şimdi yeni bir sürüş profili oluşturup yeni Underground moduna geçin diyor. Ya, bitirdik daha oyunu. Evet. Gördüğünüz gibi oyunu bitirdik. Burada tabii şey yapamıyorum.
Birisi şey istiyordu benden. Utan arkadaşımız. Onun isteğini yerine getirmek için böyle bir şey yapacağım. Maalesef ki yani Skyline'le bitirmek istedim oyunu ama bitemedik. Ya benim beceriksizliğime geldi ya da başka bir olay oldu yani. Ay. Abi demek ki Allah'tan isteyince oluyor gerçekten ya. Bak yarışı bitireyim, başka hiçbir şey istemiyorum dedim. Bitirdik yarışı. Şu spoiler koyalım. Bu en sondakini koyalım. Ki zaten onu koymuştuk. Şunda da şunu koyalım. Vatikete gerek yok. Pardon. Çok yediğim için iğrendiyseniz bir daha iğrendiyseniz <laughs> kanaldan çıkabilirsiniz. Vallahi gerçekten isteyerek yaptım yani. Bu da birkaç tane jant açılmış. Şunu takalım. Aksesuar. Headlights. Şimdi bu en sondaki zaten. Taillights neymiş? Yok ya. Bu arabanın arka farları çok güzel olduğu için ne yazık ki takamıyorum yani. Takarsam orijinalliği bozulur. Belki bir noted takabiliriz. Mesela Dark Led. Dark Pearl gibi bir şey var mı peki burada? Yok. Ha daha burada daha yeni daha gelmedi buna. Most Wanted'da geliyor bu olay. Dark Pearl diye bir şey var da arkadaşlar. Yani mesela burada Dark Yellow yazıyor ya. Medium ya da şeyler. Bak mesela Light varmış. O şey Most Wanted'da var. Bir de bunun bir üstü var. Gold'dan sonra, Dark Gold'dan sonra. Dark Pearl Black diye geçiyor Most Wanted'da. Neyse onun sonra çok isteniyor. Eğer isterseniz yani ara bir Max Payne serisi çekeceğim arkadaşlar. Hani artık büyük ihtimalle bu oyundan, yarış oyundan sıkılmışsınızdır. Biraz tabii fazla eski. Underground 2'de büyük ihtimalle mod yapalım. Çünkü biliyorsunuz ki oyun da çok eski. Zaten Most Wanted'da bir mod buldum. Akıllı azalır.
Şurada bak yeni mesela gördüğünüz gibi bu yanıp sönen pulse yanıp sönen oluyor. Zaten normal böyle yazanlar da normal yani. Altında normal neon oluyor. Bu Gold Neon hoşuma gitti. Bunu takalım. Paint değil de. Vinyl nerede baba? Heh. Sight. Bu da gelmedi mi? Ha, bu da var o şey. Bu arabayı çok az yapayım arkadaşlar sizin için. Biraz parlasın ya araba. Spoiler karbon kalsın. Engine'i niye yapamıyorum? Ha, şeyler yap. Tekerlek kaliperleri niye takamıyoruz? Ha, şeyler olmadığı için. Bunu da bunu takalım. Biraz araba gösterişli olsun ya. O kadar da değil. O kadar da değil kardeş. Oh be, rahatladım vallahi ya. Büyük ihtimalle final bölümü olduğu için siz de rahatlamışsınızdır. Çünkü bir arkadaş demişti ki yıl 2003 neden bu oyunu oynuyorsun? Arkadaşım yani bu oyunu önceden bitirmedim, o yüzden oynuyorum. Ve bir de NFS yani ne kadar eski olsa da NFS NFS'dir yani. Yani öyle ya da böyle oynanıyor. Hani bazı arkadaşlar Unbound'da kötü demiş ama bence Unbound bazı oyunlar arasında yine yeni olduğu için tutulan bir oyun yani. Bu da HUD falan takabiliyoruz mu lan buna? Ha, tak. Ha, bir dakika. Ha, böyle yapınca şey oluyor. Bir dakika. Body kit. HUD tamamen takımlı. Tamam. Neyse. Buna bir şey takamıyoruz. Umut arkadaşım umarım istediğin gibi olmuştur arabanın özel yani görünüşü. Teker teker göstereyim. Burası Frenzy. Yan tarafı, arka taraf Sniper. Gerçi Spider mı vardı? Ha pardon lan, Spider yapacaktık. Sniper nereden çıktı ya? Spider yapacağız. Yanlış yapmışım, yanlış, bir dakika. Ha, şimdi oldu. Gördüğün gibi Sniper Spider bu da. Büyük ihtimalle Spider istemişsindir. Ve görünüşü böyle. Bir dakika, bir de bu da mıydı? Aksesuarlar. Ha. Headlights'ta da en sondaki açık. Diğerinde hiçbir şey açık değil. Stok yani.
Şimdi abi şimdi motif performans takma zamanı. Size bütün eğer Nissan'ı fullerseniz nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Ben bile şaşkınım şu anda yani. Nasıl bitirdik bilmiyorum. Abi demek ki olay T-Bone almakmış. T-Bone'la yavaş döneceksin. Arada da bloklayacaksın ki. Hani hata yapsın, kaza yapsın. Kaza yaptıracaksın ilk başta. Yanına yaklaştığında. Daha sonra hızlanıp gideceksin. Ne diyor lan bu? Let's stall. Evet. Bu arabayla sonlandırıyoruz oyunu. Bu save dosyasını isteyenlerle yorum olarak isteyenlere yorumların hepsine bakacağım arkadaşlar. Ki bildiğiniz gibi yorumların hepsini okuyorum ve cevaplıyorum normalde. Genelde yani. Buradan da bir açıklama söyleyeyim. Yani Underground bile ilk defa oynadığım için bitirmeye karar aldım bu video içinde. Bu arada bu böyle intro, yani arabanın önü ve arkasından başlasın bakalım, göstersin öyle. Ben o sırada konuşmaya devam edeyim. Need for Speed Underground bir oyunu hiç oynamadım ve hiç bitirmedim. O yüzden aşina olmadığım bir seriydi yani. Aşina olmadığım bir oyundu. O yüzden sizler için yapmak istedim. Bir dakika, ben bunun şeyini değiştirmemişim bu arada. Ne yapıyoruz biz? Black Engine'i yeşil mi yapsak? Kırmızı yapalım, kırmızı. Mavi yapsak? Yok, kırmızı izler baba. Bu tabii ki kırmızı olacak. Var mı başka ne bunda?
Turuncu da olabilir aslında. Tamamdır, böyle olsun. Underground 1'i ilk defa oynadığım için bu videoyu, bu seriyi çekme kararı aldım. Yani Underground 1 oyunu çekme kararı aldım. Her ne kadar kanser olsam da çok kanser oldum. Zaten videolarda izlemişsiniz. Her ne kadar kanser olsam da oynadık yani. Bitirdik. Benim oynayıp bitiremediğim tek bir oyun var arkadaşlar. O da biraz komik ve gülünç gelecek. Ben Limbo'nun ikinci oyunu hiç bitiremedim. Inside'ı. Limbo'nun birinci oyunu %100 bitirdim hiç. Tabi arada takılmıştım video dışında ama yani abimle falan kafa yorup oynadık o Limbo'yu. Limbo'nun ilk oyunu oynayıp %100 bitirdik onu. Şimdi alma kararı almadım bitirdiğim için. Inside'ı aldım. O da Limbo'nun sanki biraz daha zorlu gibi gözüktü. O yüzden hala uğraşıyorum yani bitirmeye. Arada açıp ilerletmeye çalışıyorum ama pek herhalde aklım ermiyor yani o oyuna. Becerim herhalde yeterli değil o oyun için. Neyse arkadaşlar. Bunu söylemekten mutluluk duyuyorum. Need for Speed Underground 1 oyunun final bölümünü izlediniz. İzleyen herkese ve hani bu oyunu hani 2023 hala neden bu oyunu oynuyorsun diyen arkadaşa da, o yorumu yazan arkadaşa da bir şey demiyorum. Yani diyebilir. Herkese de çok teşekkür ediyorum izleyenler için. Her ne kadar yorum atsanız da hani bu oyun çok eski deseniz de izlediniz yani. Fark ettiyseniz izleniyor yani bu oyun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki az önce birazdan bir tane daha video çekeceğim. O videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hayırlı cumalar dilerim hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.